Milyonlarca işçi bu şehrin ihracat rekorlarını kırıyor. Milyonlarca işçi daha ücreti cebine girmeden kesilen vergilerle bu ülkeyi ihya ediyor. Ama bu şehrin milletvekilleri içinde işçinin karşısında değil, yanında durana alışık olmayan patronlar hemen ilk ağızlarını açtıklarında karşımıza çıkıp diyorlar ki size devredelim de siz işçinin hakkını verin. Kardeşim, Karafiber Selçuk İplik patronu, daha önce senin milyon milyon teşvikle fabrikanı nasıl büyüttüğünü meclis kürsüsünden anlattığımız için yapıyorsun sen bu muameleyi, biliyoruz. Sen milyon milyon teşvik alırken işçilerinin her birinden daha az vergi ödediğini söylediğimiz için işçinin karşısında işçinin vekiline laf söyleme cüreti gösteriyorsun. Ülkenin en büyük beş yüz fabrikası içerisine girerken, milyarlık cirolar açıklarken, her geçen gün ne kadar büyüdüğünün reklamını verirken bu karları işçinin emeğiyle, işçinin alın teriyle elde ettiğini söylemiyordun. Şimdi ekonomik kriz var diye biz bir aileyiz lafı altında yükü niye kendi çocuklarına değil, işçinin, işçinin çocuklarının sırtına yıkmak istiyorsun? Kabul etmiyoruz kardeşim. Krizin muhatabı olanlar krizin faturasını ödesin. Sevgili arkadaşlar, bakın yalnız değilsiniz. Başpınar'da kıvılcım bekleyen yüzlerce fabrika var. Biraz önce Mehmet Başkan söyledi. Biz buraya hakkı olanı almak için sizin gibi direnişe geçen işçilerin yanından geliyoruz. Eğer birlik olursanız, eğer birliğinizi bozmazsanız hiçbir patron karşınızda sizi insan yerine koymayan bir tutum takınamaz. Ben Emek Partisi milletvekili olarak, bu şehrin milletvekili olarak patronlara sesleniyorum. Alışacaksınız kardeşim. İşçinin yanında duran vekile de, işçinin hakkını söke söke almasına da, işçinin haysiyet mücadelesi kazanmasına da alışacaksınız. Alışacaksınız. Eğer bugün birliğinizi bozmazsanız sevgili arkadaşlar, hakkınızı alırsınız. Hakkınızı alacağınıza inanıyorum. Ama mesele hakkınızı aldıktan sonra, içeriye girdikten sonra başlıyor. Aranızda bir sürü işçi kardeşimle tanışıyoruz, direnişlerden tanışıyoruz. Bakın, direndiler, mücadele ettiler, birliklerini korudular ve kazandılar. Ama kazanıp içeri girdikten sonra hele sen bir gel Bakalım. Hele ötekisi gitsin bakalım. Deme cesaretini bu patronlara işçiler dışarıdaki birliklerini içeride de korumadığı için alıyorlar. O yüzden size çağrımız açık. Bu soğukta hakkımız için mücadele ederken biz bütün olanaklarımızla sizin yanınızda olacağız. Ama işçiye direnişi kazandıran işçinin kendisi, yanındaki arkadaşı, birliği ve sendikasıdır arkadaşlar. Bu, bu ülkenin yasaları maalesef patronlardan yana, patronlardan yana değil, vergisini ödeyen, emeğiyle bu şehri büyüten işçilerden yana artık yasalar söz konusu olsun diye güç sizin elinizde, güç sizin elinizde arkadaşlar. Bu direniş şehrin her tarafındaki, Başpınar'ın her tarafındaki diğer direnişlere de örnek olsun isteriz. Yanınızdayız. Birleşe birleşe kazanacağız arkadaşlar. Birleşe birleşe kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.